Herkese merhaba. Yeni bir yayında karşınızdayım. Bakırköy Adliyesi'ndeyiz. Bakırköy Adliyesi'nde daha önce sizlerle konuştuğum çok önemli bir dava var. Bir adalet arayışı var. Sedef Güler'in davası vardı. Vahşice katledilmişti ve doğal olarak hem annesi hem de avukat e, Türkan Hanım burada davada bir hukuk mücadelesi veriyorlar. İsterseniz dava az önce bitti. Ben sözü önce bir Türkan Hanım'a bırakacağım. Sonrasında da e, size doğru geleceğim. E, bu altıncı duruşmaydı e, hatırladığım kadarıyla.
Evet.
E, neler oldu?
Doğrudur. Doğrudur. Şöyle, bu bir ara duruşma gibiydi bizim için. Çünkü esas önemli diye tabir edebileceğimiz hususlar ilk celselerde aslında tamamlandı. Fakat eksiklerimiz bir türlü maalesef toplanamıyor. Şöyle ki, failin kızı ve kız arkadaşı, birlikte yaşadığı ev arkadaşı olan kız, olaya dahil oldukları açıkça net şekilde ortadayken kolluk aşamasında tanık olarak dinlendikleri için haklarında halihazırda bir yakalama kararı verilemiyor ve zorla getirme kararlarında da artık defalardır yazılmasına rağmen kolluğa bulunamadılar ve en son yurt dışına kaçtıkları yazılan, havalimanına yazılan yazıdan sonra ortaya çıktı. İki kız davadan, yani olaydan sonra ülkeyi terk etmiş ve kaçmış durumdalar. Oysa ki ısrarla mahkeme çağırıyor ve fakat bir şekilde ulaşamıyoruz.
Peki size göre katilin kızlarının oradaki görevi ne?
Hı hı. Bana göre şöyle, şimdi Sedef'in e, olayı e, maalesef böyle farklı farklı e, yazanlar var. Aslı şu, ilk etapta kızlarından dolayı zaten kızıyla oturan bir baba profili yüzünden o eve gitmekte bir mahsur görmüyor ve bu bir iş görüşmesi ve adamın ve kızın da söylemine göre kızı zaten Sedef'le görüşecek. Bu çok çarpıtıldı ve yanlış anlatılıyor.
Evet, bunun altını çizelim.
Evet.
Aslında e, bu çok önemli bir bilgi.
Evet.
Sanki e, Sedef Güler hiç tanımadığı bir adamın evine gitmiş gibi algılanıyor.
Maalesef
Ama aslında öyle değil. Burada hani cani kızının bir iş kurduğunu ve kurduğu işte Sedef Güler'in çalışmasını istedi ve o yüzden de asıl patronu, çalışacağı kişiyi Sedef Güler'in kızı olduğunu belirttiği için eve davet ediyor.
aynen dediğiniz gibi bunu doğrulamamız çok yerinde oldu. Çünkü bu konuda halen maalesef bu ülkede bir kadın veya bir kız öldürüldüğünde sizlerin de malum üzerine yaşam biçimi irdeleniyor. O saatte orada ne işi vardı? Biz bunu Sedef'te çok yaşadık maalesef. Hala da yaşamaya devam ediyoruz. Onun için sizler gibi değerli gazeteciler sorduğunda işin doğrusunu en azından anlatmak gibi bir fırsatımız oluyor. Teşekkür ediyoruz bunun için. Sedef Güler cinayeti bana göre bir avukat olarak söylüyorum bir yoksulluk cinayetidir. Net ve nokta diyorum. Çünkü Sedef'in para anlamında, ailesinin durumu anlamında ihtiyacı olduğu için bu ihtiyaç durumu bu konuda artık ustalaşmış olan ve on yedi ila yirmi sene arası cezaevi Geçmişi olan bir şahıs tarafından ustaca dışarıki hayatında planlanarak bir tuzak olarak genç kızlara karşı bize göre kullanılıyor. Sedef muhtemelen ne ilk kurban ne de son kurban olacak eğer çıkmayı başarırlarsa, ki her celse tahliyelerini talep ediyorlar. Sedef'in eceliyle öldüğünü söylüyorlar. Sedef'in zaten müptela olduğunu ve kendiliğinden öldü gitti, ben ne yapabilirim? Hatta benim hayatımı mahvetti, ne güzel hayatım vardı diyebiliyor adam. Bunu söyleyen kişi zaten hali hazırda olay meydana geldiğinde sekiz yıllık bir aranma kaydı olan ve kaçak diye tabir ettiğimiz bir, yani toplumda kaçak olarak yaşamakta olan bir şahıs. Ama bu kişi kendini iş kuran, iş sahibi, iş insanı olarak tanıtabiliyor, kafe açabiliyor, yaşayabiliyor, gezebiliyor, tozabiliyor. Bir şekilde kullanmış olduğunu düşünüyoruz.
Burada bir parantez daha açacağım. Yani çok özür diliyorum, sizin yanınızda bu soruyu soracağım. Kızının, kızının yani daha doğrusu Sedef'in hani doğal bir şekilde ölüp hayatını onun mahvettiğini söylediği bu cani, maalesef ki tekrar sizden özür diliyorum.
Duymadığım kalmadı zaten. Evet.
Sedef'i halıya sürüyor, denize atıyor. Vahşice bir e, hani e, bir daha bedeni bulunmasın. Yani ailesi bir bedenini bile hani bir mezar yeri bile olmasın e, diye eylemler yapıyor ama burada gelip sonra da diyor ki ben mağdurum diyor.
Aynen. Tabii amaç o. Bunu söyleyebiliyor. Evet, kendisinin mağdur olduğunu söylüyor. Mağdur bir ailenin yüzüne bakarak söyleyebiliyorlar bunu. Gerçekten pes diyorum. Ha ben bunu bu kişilerin kondisyonunu, klasik suç kaydının çok abartılı olup hayatını bunun üzerine kurmuş, yaşamını buradan idame ettiren, kurduğu o çevreyle etrafa korku salıp, tuzak kurup bir şekilde bir nevi bir çete ile karşı karşıya olduğumuzu düşünüyorum. Ve hali hazırda belki dışarıda olan ayağı da yine başka genç kızlarımızı hali hazırda kandırıyor olabilirler şu anda diye düşünüyorum açıkçası.
Maalesef. Şimdi çok özür diliyorum, size de döneceğim. Hani kızınızın şu an hani katiliyle cani bir adam, suya atmış bir adama altı celsedir görüyorsunuz. Aslında çok bir şey söyleyecek e, bir sorum da yok, bir şey de soramam ama ben sadece duygularınızı almak istiyorum.
Duygularım şu yönde söyleyeyim ben. Arsız bir şekilde savunmasını şu şekilde yapıyor. Bizi suçluymuş, hayatımızı mahvettiler diyor. Ben çocuğumun acısını bir tarafa koydum. Onu bende nasırlaştırdılar artık. O bende kin ve nefrete, öfkeye dönüştü. Diğer taraftan şunu söylemek istiyorum. Bu canavarın onlarca suç kaydı varken dışarıda çok rahat bir şekilde gezdi. İlk cinayeti değil, ilk işlediği suç değil, yasaklı madde ticareti, imalatı yapıyor. Benim çocuğum gitti. Eğer ki o caniye bu zamana kadar dur denilseydi, o cani dışarıda olmuş olmasaydı benim çocuğum katledilmeyecekti ve bugün heyet karşısında benim hayatımı mahvettiler, eceliyle ölmüştür. Sapasağlam bir çocuk nasıl eceliyle ölüyor? Bunu anlayamadım. Söylediği hiçbir şey, e, yani kendi ifadelerinde boğuluyorlar aslında. Şunu söylemek istiyorum, içeriye girip çıktığımda emin olun ki beni en çok orada incilten, en çok beni yıpratan o caninin ağzından söylediği sözlerdi. Daha çok çıksın, daha çok bana çocuğuma hakaret etsin. Umurumda değil. Çünkü doğru birdir, günün sonunda çıkacak. Ben dik giriyorum, dik çıkıyorum. Ve benim çocuğuma, benim aileme attığı iftiranın hiçbirini ben kabul etmiyorum. Beni en çok orada yaralayan şu cümleler oluyor.
Kendisi heyetin karşısında beni mahalle torbacılarıyla karıştırmayın. Ben Arabistan'a bilmem kaç tane hapı tırla çıkartıyorum. Ben bu işin ticaretini yapıyorum. Ben büyük adamım diyor ve peşinden savunan bayan hukukçu, o dosyayı görmüyor musun? Dosya senin elinde ya. O çocuğun nasıl vahşice katledildiğini o dosyada görüyorsun. Hangi vicdanla saygıdeğer, benim müvekkilim saygıdeğer bir iş adamıdır, beraatini istiyorum deyip de her seferinde beraat isteyebiliyorsun. Nasıl bir vicdana sahipsin? Emin olun ki bu beni yaralamıyor. Günün sonunda ben bu mücadelemin arkasını asla bırakmayacağım. Yasımı da tutmayacağım, köşeme de çekilmeyeceğim. Beni yıldırmaya çalışıyorlar. Şerefim üzerinden, çocuğumun üzerinden tabii. Bu umurumda değil benim. O iblisler dışarı çıkamayacak ve dışarıdakiler de içeriye girecek aynı şekilde. Çünkü şu anda hala toplumun evladını zehirlemeye devam ediyorlar. Ben teşekkür ediyorum.
Başınız sağ olsun. Çok fazla hani sizi tutmayayım yani burada. Çok teşekkür ederim tekrardan. Sedef Güler'in davası devam edecek. Önümüzdeki günlerde yine eksiklikler giderilecek, dosya incelenecek ve bu dosyanın incelenmesiyle birlikte işte mahkeme adalet çerçevesinde bir kararını verecek. Ama tabii ki bu adalette karar verilirken mağdur aileler, ki biliyorsunuz ki Ahmet Minguzzi dosyasında mağdur ailelerin üzüldüğü bir karar çıkmıştı. Mağdur ailelerin üzüleceği bir karar mı yoksa mağdur ailelerin mutlu olacağı, adalet tecelli mi etti diyeceği bir karar olacaktır. Biz de bunu takip ediyor olacağız. Ben de yayınlarımda sizlere Sedef Güler'in vahşice katledilmesine dair bütün böyle bilgileri, belgeleri, gelişmeleri aktarıyor olacağım. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.